Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle geçen Süper Lig bölümünde, bu takıldı bu arada. Geçen Süper Lig bölümünde ya yapamadığım paketi açacağım. Kusura bakmayın, o bölümü izleyin. Aşırı heyecanlı bir bölüm oldu. Söylemeyeceğim ben çünkü izleyin. Harika bir video oldu. Ama video 16 dakikayı geçtikten sonra kendi kendiliğine kapandı. Bunu özür diliyorum ama geçen videoda bayağı durakladı. Video falan bayağı basılmaya çalıştı ama o yüzden duraklattım. Durumlar böyle. Size paket açacağım da. Evet, şurada paketler var. Paketlerden siz de bugün haftanın takım paketi gitti mi? Gittiği için ben 250 binlik o paketi açacaktım. Ama gittiği için bu paketi açmak istiyorum. Haftanın takım paketi daha iyi de. Çıkma oranı %13 gördüğünüz gibi. Ama bir tane şöyle seçkin çıkarsa güzel olur. Ve bastım. İnşallah güzel şeyler çıkar. Bastım yani. 250 bin haftanın takımında o iyi pakette en az 78'lik geliyordu. Ama bu pakette en az 70'lik. 10, isterse 5 tane 70'lik bile verebilir. Neyse. İnternet çok yavaş. Farkındayım. Durumlar böyle ama. İnternet böyle. Hadi artık açılır mısın ya? Heh, evet. Ve bastım. 10 tane bronz oyuncu. 70'lik aranıyor. 72, 73 Beric, 73 Mitrovic ve 76 Hübner. Evet, bu paketimiz de güzeldi. Yani fena değil. Ama normalde kötü tabii. Ama bu pakete göre ortalama işte. Evet, ortalama. 2 saattir böyle oluyor. Şu açılınca ben hemen geri geliyorum. Evet arkadaşlar, bir de ücretsiz paket açalım. Yani bir şey çıkmayacak ama şansımı deneyeyim ya. Şansımı deneyeyim yani. Oo! Böyle yavaş internet bulamazsınız ya. <laughs> Evet. Bu video paket açılımı olacak. Lütfen bak, bayağı verdim coins. Aslında haftanın paketi şeyi açacaktım. Ama yapacak bir şey yoktu. O gitmişti. Ben de bunları açmak zorunda kaldım. Evet. Evet. Açalım. 7 avantaj puanı, 1000 XP ve 62. Yani klasik biliyorsunuz. Sadece şansımı deneyeyim dedim. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Devamlı gelmesi istiyorsunuz. Söylediğim gibi like atıp abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.